Yok da içime sinmiyor be kuzum. Bu ayazda hastalanacaksın. Hava çok soğuk.
Biz merak etmeyin. Yani burada her şey yolunda. Gayet rahat oturuyoruz yani, üşümüyoruz, merak etmeyin.
Mahir, sen ne kadar iyiyim desen de benim içime sinmiyor. İzin ver evimde ağırlayayım bu gece seni.
Estağfurullah, o da biçim laf. Da yani ben o eve giremem. Biliyorsunuz.
Ben senin nenen değil miyim?
Öylesiniz, öylesiniz tabii de.
Bu ev sade Kürşat'ın evi mi? Bu ev benim de evim. Hem Kürşat da yok zaten. Hadi kırma beni yavrum. Bak biz sizin evinize kovulduğumuz halde girdik. Düşmanlığı bir yana koyduk. Çünkü siz ikiniz bir aile oldunuz gari. Kızımız nasıl o evin gelini ise sen de bu evin damadısın. Şimdi izin ver, nenen olarak seni evimde ağırlayayım. Ha kuzum?
Pijama buldum sana.
Ben giymem onları.
Niye hiç giymemiş ya?
Babanındır onlar ya. Ya da o savaş itinin falandır o. Bu evde başka bir erkek mi yaşıyor? Ben kendiminkilerle uyurum, boş ver.
Tamam kızma beyim.
Beyim mi? <laughs> Sen böyle coğrafya değiştirince hitabeti mi değişiyor, bana mı öyle geliyor? Ha? Galata'da sevgilim, burada beyim. Ha anladım, sen böyle yorgan, yatak, döşek görünce mi kafa gidiyor senin? Şimdi anladım.
Gül diye söyledim ya. Bak bu benim çeyiz yastığım. Nenem bizim için koymuş.
Aha.
Çok tatlı.
Peki.
Ay hadi uyuyalım bak hiç uyumadık. Dün gece.
Hadi uyan bakalım. Yani? Ha böyle <laughs> Bu ne yastıkmış böyle ya Canfeza? İlk yastık falan, ilk Türk yastığı falan mı? Ha? Bu yastığı bulup mu yerleşik hayata geçtiniz? <laughs> Şaka yapıyorum. Böyle dalga geçiyorum senin değil mi? Yaşlılığımda falan ben köyde yaşamayı planlıyorum.
Olur yaşarız. İnek alırız böyle keçi falan alırız.
Sen varken keçiye gerek kalacak mı peki?
Tamam tavuk alırız o zaman.
He alırız vallahi, niye olmasın? Ben sana hem çadır da kurarım güzel güzel böyle. Ha? Senin kanında var bu keçeyle bir şeyler bir şeyler. Tamam. Doğal ortamını yaşatırım sana.
Yörükler hakkında çadır dışında hiçbir şey bilmiyorsun değil mi?
Yo biliyorum. Mesela kızları güzel oluyor senin gibi. Böyle bir yiğit, pehlivan gibi böyle yağız. <laughs>
Bahçede yapalım evimizi. Ekip biçeriz.
Ha, yaparız vallahi. Bebelerimiz de çayırda büyüsün Canfeza.
Bizim bebelerimiz mi?
Hayır, muhtar emminin bebeleri. Tamam mı? <laughs> Bizim gene bebeğimiz olmaz büyük ihtimal. İstemezsin çünkü sen. Sen kadın girişimci ruhunda böyle tarlaya falan gidersin.
Kızmıyorsun da artık. Böyle seni kızdırmayınca keyfi çıkmıyor. Özür dilemese miydim ben sana acaba?
Hayır, iyi ki diledin.
Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kocama yakın olmaya çalışıyorum.
Tamam. Da Canfeza, nerede olduğumuzu farkında değil misin ya?
Ottayız, yalnızsın.
Canfeza durur musun? Tamam yalnız da babanın odası burası.
Ne olmuş?
Nasıl ne olmuş? Ayıp ya bu. Allah Allah. Ne öyle izliyor gibi rahatsız oluyorum. Gerçekten gülme ya, çok ciddiyim. Böyle garip huzurum kalmadı yani. No, olmaz.
Tamam o zaman dur. Biz de böyle yatarız o zaman sevgilim.
Gene coğrafya değişti, farkında mısın bak böyle bir. Sevgilim deyince böyle bir huzur geldi.
Gel ayaklarını da ısıtayım. <laughs>
Evet, huzur seviyesi artıyordu. Ha bu arada ayak demişken yarın gece yalnızız. Baş başa.
Biliyorum.
Bizdeyiz. E tamam o zaman. Hazırlıklı ol.
Neye?
Urfalı'ya.
Ha, Urfalı daha yeni mi geliyor?
Hayır, geri geliyor. <laughs> Şu halimize bak ya.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.